Topaçla benim bir yıldızım bir türlü barışmadı. Yani onu <laughs> döndürebilmeyi nedense beceremedim. Hani girdiğim her oyunda böyle ustalaştım. Misket oyunu, seksek oyunu, ip atlama oyunu falan ama topaç oyunu böyle nedense yıldızımın barışmadığı bir oyun. Oradaki mekanizmayı mı çözemedim nedir? Yine çocukluk dönemimizin en zevkli oyunlarından bir tanesi. İnce motor becerisini geliştiriyor. Topacı alıyorsun, ip etrafını sarıyorsun, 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 sarıyorsun. Daha sonra güzelce sarman lazım. Ya ayağa kalktın tekrardan, kaba motor becerisi diyelim. Sonra topacanı belli bir açıda atman gerekiyor. Yani böyle pırt elinden bırakınca olmuyor, dönmemeye başlıyor. E, yere değdirmesi lazım ama yerde dönmesi lazım. Arada onu tekrardan desteklemen lazım. Hmm, aslında yine şöyle baktığımızda bilişsel gelişimi de destekleyen, nesnenin konumu, senin konumunu ona göre e, ivme verme, atma, tutma gibi alanları da destekleyen bir oyun. İnce motoru desteklediği çok kesin, kaba motoru desteklediği de çok kesin. Ama bir şeyi zihinde döndürebilme, derinlik e, gibi algıları hesaplayabilme, hmm, oradaki ivmeyi devam ettirebilmek için hafif hafif itme hareketleri yapabilme gibi şeyleri de içeriyor. Özellikle hani şu satılan klasik topaçlar vardır ya, sürekli dönebilmesi için. E, bu açıdan ince motoru, kaba motoru, e, birazcık stratejik düşünmeyi, derinlik algısını e, bilişsel alanda destekleyen bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hmm, yine e, her evde topaç olup onu çocuğa öğretmek gerekiyor. Bir şeyi fırlatmak ve belli bir açıda fırlatmak ve belli bir hızda fırlatmak ve onun devamını getirebilmek epey bir bilişsel beceri de geliştiriyor diyebiliriz.